Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunun birincisine bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım karakter. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun birincisine girdik. Sadece bir karakteri yok. Arkadaşlar gösteriyorum. O karakterde tahmin, tahmin ettiğiniz gibi Moe yok arkadaşlar. Biz de neyi açacağız? Arkadaşlar hazırsanız Moe'yi açıyoruz. Ve Moe arkadaşlar geldi Moe arkadaşlar. İşte budur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Mortis açacağım. Arkadaşlar şu anda ben dünyanın en mutlu günü benim için Moe'yi açtım arkadaşlar. Moe çok güzel bir tane karakter arkadaşlar. Moe'yi iyice bir güç, güçlendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Moe sekiz seviye oldu. Ne olsa hızlı faremi yok eşyalardan. Tekinsiz kazı. Bu süper. Arkadaşlar şey alacağım. Tek, tekinsiz kazıyı alacağım arkadaşlar. Ve Moe'nin aksesuarını aldık arkadaşlar. Arkadaşlar emojileri de bir göstereyim. Arkadaşlar ama emojiler paralı. O yüzden alamayacağım. Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar, Moe'yle ilk turumu atıyorum arkadaşlar. Dünyadaki mutlu günüm, oyunun birincisi de olmayan karakteri açtım. Ekran kapattım.